Gelmedi. Şu an bu suyun bu seviyede 3 metrenin altında olmaması lazım.
Bursa Tabip Odası son 20 yılda odada başkanlık görevini yürütmüş hekimlerle bir araya gelerek 20 Kasım 2020 tarihinde gözaltına alınan Türk Tabip Birliği Onur Kurulu üyeliği yapan Doktor Şeyhmus Gökalp'in serbest kalması için ortak açıklamada bulundu. Türk Tabip Birliği Onur Kurulu üyeliği yapan Doktor Şeyhmus Gökalp 20 Kasım 2020 tarihinde gözaltına alındı.
Gözaltı gerekçesi olarak daha önce hiç görmediği, karşılaşmadığı bir itirafçının hayali ifadeleri gösterilmektedir. Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından bu tür beyanların kanıt değeri taşımadığına ilişkin kararlar bulunmasına karşın meslektaşımızın serbest bırakılma talebi reddedilmiştir.
Olayın ardından meslektaşlarının serbest bırakılmasını isteyen Bursa Tabip Odası'nda son 20 yılda odada başkanlık görevi yapmış hekimler açıklamada bulundu.
İyi hekimlik için uğraş veren, şiddetin her zaman karşısında olan bir hekimin tutuklu yargılanmasına yol açabilecek herhangi bir kanıt olmadan içeride tutulması kabul edilebilir değil.
Onu insanlık sağlık hakkı mücadelesini hastalarına acil geri vermeleri gerekiyor. Bu saldırı Şeyhmus'a değil, hekimliğe, hastalarına, TTB'ye ayıp oluyor.
Yüksek Onur Kurulu'na seçilmek öncelikle erdemli bir hekim olmayı gerektiren bir durum. İyi hekimlik değerlerine sahip olması gerekiyor. Gerçekten bu vasfa sahip olan insanlar ancak orada yer alabiliyor. Ki Şeyhmus bunların içerisinde en değerlerinden bir tanesi.
Bu tutuklamayı doğru bulmadıklarını ifade eden Bursa Tabip Odası Başkanı Alparslan Türkkan, uygulamanın Türk Tabip Birliği'ni yıpratmaya yönelik olduğunu söyledi.
Koruma adına üzerine düşen ödevi hakkıyla yerine getiren ve bu konudaki başarısı ile kamuoyu tarafından da takdirle karşılanan Türk Tabipleri Birliği'ni yıpratmaya yönelik olduğunu düşündüğümüz bu tutuklamayı kabul etmiyoruz.
Açıklamaya Zoom üzerinden katılım sağlayan eski başkanlardan Bülent Aslanhan da meslektaşlarının serbest bırakılması talebinde bulundu.
Bu insana sahip çıkan gülen yüzünü hatırlayınca bu tutuklamanın büyük bir saçmalık olduğunu ve bir an önce bundan dönülüp en azından tutuksuz yargılanacağı koşulların oluşturulması gerektiğini de ben buradan canı gönülden ifade etmek istiyorum.
Pandemi süreci pek çok sektör